Hadi abi.
No smoke kardeşim. Daha da biraz önce söyledim sana.
Yiyeceğiz artık.
Wicked Wicked Burger. Vallahi bura herhalde şey Elif ya.
Barlar sokağı.
Ha.
Barlar.
Böyle bir şey var mıymış burada?
Bakalım sana.
Sana bir şey diyeyim mi? Hiç de barlar sokağına benzemiyor. Aslında her şey restoran buralar. Ama herkes bir
Bir.
şey açmış, bar açmış.
Herhalde akşam sokak full.
Evet. I already did.
Just one drink, very cheap, sir. Just check out, just 35.
Yes, I drink a lot. Maybe later.
Okay, okay, I buy two, I get you one of
Maybe later, okay? See.
Happy hour.
Happy hour every hour.
Happy. Okay, thank you so much.
Thank you, thank you, thank you.
Come sit outside, madam. Here, madam.
Hai cái mất mẹ nó mấy lít. Lúc thanh toán bao nhiêu người mất mẹ mấy triệu tiền cái.
Ha, bunu biliyorum.
Neymiş bu?
Bazıları senin yüzünü çiziyor o tahtanın üzerine. Şunun üstüne. Sen kendi şeyini
Ha, no photo'ymuş.
öyle.
Ha, baskı.
Burayı nereye benzettim biliyor musun? Hani İzmir'de bir barlar sokağı var ya, dar bir yer.
Ben İzmir'de hiç böyle barlar sokağına çıkmadım.
Çıktık ya.
Ben ne zaman böyle bir barlar sokağına gittim?
Çıktık.
Aa, spring roll varmış Elif.
Götürü de be.
Oh, thank you, thank you, thank you.
Why, yeah?
Maybe later, I drink a lot.
Yeah, I hope. Yeah, okay, thank you.
Şunu seviyorum. Götünde de beze var.
Abim karpuzu almış valla. Bak bu sokak hoşuma gitti benim.
Ha?
Bu sokak hoşuma gitti. Akşamleyin uğrayabiliriz.
Beğendim. Beğendim.
Evet. Ya burada da dans edenler vardı, bilmem neler vardı burada.
Allah görmedim.
Elif.
Allah.
Maybe later, maybe later. Thank you. You are very pretty you. Duydu, anladı sanki.
Oh, hello, hello. Welcome to Tom and Jerry here.
Tom and Jerry.
Where?
Yeah.
Oh.
Tom Jerry.
Yeah. Have a look to my bar. Yeah, local bar. I have many, many, many beer outside here.
Maybe later.
Now better.
I drink a lot.
Ôi giời ơi, toilet inside.
I drink a lot.
Yeah, toilet inside. You wanna pee pee? Why not? Come on. <laughs> Never try, never know.
Maybe later.
Now better every time for beer.
Maybe later.
Oh, you make my heart.
Big boss. I want to drink, but she don't. Big boss.
Yeah, you drink, she don't drink.
She don't.
She wait.
You ask her, not me. I put on YouTube.
Yeah. Give me a 500.
Kisses.
I joking. I joking. Come back here.
Maybe later, okay? I promise.
I waiting for a couple here. Yes.
What?
I waiting for couple.
You're waiting for couple.
Yeah, you and her.
Oh, I think we couple.
Ôi giời ơi.
No, no.
Oh, yeah. Yeah, one beer.
Yürü. Yürü. Kabul etti valla. Şey, satış yapmak için yani.
Evet. Yani ben de olsam buraya gelir otururum yani.
Hadi içelim mi dersin?
<laughs> Hadi içelim. Nereye bakıyorsunuz? Ha, maç varmış. Evet, buraya kadar geldik. Şöyle sağdan da gidebiliyoruz, soldan da gidebiliyoruz. Sağdan gidelim hadi.
Şuradan gelip coconut 18 liraya içsem daha iyi.
18 ne lan? 8.
18. Şeker kamışı o.
Ha. Elifciğim, 18'miş bura.
Efendim? Vallahi billahi.
Şöyle. Bir bakalım hadi.
Diğer ceketler, hadi bakalım.
Yeah, okay.
Şu değil miydi? Senin giydiğin bu değildi.
How much for t-shirts?
Hemen sana vereyim.
Vietnam đồng.
Vietnam dong, 220,000 dong. And this is your last price? Your last price? It's okay on YouTube?
Oh, one.
Okay.
What size one?
XL, my size XL.
2X large, 3X large,
No, it's too big.
Big 3.
But what is your best price?
Yeah.
Your best price?
So 200, okay.
200, okay.
It's expensive too.
Too expensive, yes.
Yeah.
Ama o kıza haksızlık etmişiz.
Ne?
Ceketi 300-400'e düşürdü.
Yani 220 neymiş?
Yani.
Bak dönere bak. 30 bin dong.
Yersen ye.
Döner kebap. Biz buradan dün geçtik mi?
Aa, geçmedik.
Aşkım sen coconut'ı kaça içtin?
Coconut'ı 40'a içtim. Şuraya gelip 25'e de içebilirim. Oturup şuraya.
Yalnız biz buraya daha önce gelmedik mi?
Gelmedik.
Geldik.
Gelmedik.
Cinnamon Restoran. Saat 5. Ya içerim. Ondan sonra da çıkarız, bir daha gelmeyiz. Uyuyana kadar gelmeyiz.
Memeler var. Ağzıma takıldı şarkı şimdi. Ama kızın memeleri.
Şöyle. Ne?
Buraya mı girdiydik?
Buraya gelmedik.
Aynı dükkan değil mi?
Made in Vietnam da.
O faktörüydü. Bilmem ne faktörü.
Ya bu da factory. Ha sen şeyi diyorsun.
Güzel dükkana.
Sana bir şey diyeyim mi? Hiç umurlarında değil. Ezer geçerim diyor vallahi.
Nhưng mà ở đây không có màu đỏ.
Me.
Allah akıl fikir versin diyorum.
10,000.
Başka bir şey demiyorum.
1 million.
Kadının arkasına oturdu.
What is it? What is it?
Ne yapıyor bilmiyorum.
À, đâu chụp ảnh đúng không?
Ha.
Akıl fikir versin diyorum. Başka bir şey demiyorum. Kadının arkasına oturdu.
100. Ah. For what? Thank you. Come on, come on.
Come on.
Gel şuradan Elif. Vallahi nasıl?
100 liraya ne istedi ben onu anlamadım.
Ne?
100 liraya ne istedi? Eski Vietnam şeyleri değil mi?
Evet.
Savaş. Ha?
Aynen. Şu anda turizm amaçlı kullanılıyor.
Çok güzel.
Daha doğrusu bunların hepsi Amerika'dan kaldı.
Değil mi? Amerikan
Evet, Amerikan artı şeyinden kaldı.
Kadın çizmelerine bak.
Abi bir motorla ne kadar eşya götürebilirsin ya?
Ya neler götürüyorlar.
Bizim yemekler büyük bir ihtimal şöyle bir yerden geldi.
Evet, inşallah mideyi bozmayız.
Aynen.
Bir de nasıl lezzetliymiş diye yedik.
Normalde oturup hayatta yemezsin böyle bir yere.
Ya hayatta demeyelim de yeriz çünkü biz.
Ha, şey yapıyor hani.
Bak nasıl yapıyor bak. Ve hop bak pum.
Ne yapıyor? Sıkıyor, büküyor. Vallahi yenir bu. Yani sinekler dolaşması iyiydi de.
Vallahi güzel yapıyor. Vallahi gelenin kafasına şundan vuracağım ha artık.
Bir yerden motor, bir yerden bisiklet. Bu kalabalığa geldi bizim otele yaklaşmış.
Evet, aynen öyle.
Abi geldi mahalle.
Çekilin lan.
Buraya gezmedim.
Hayır, hayır, hayır. Bak hepsi şey nasıl güzel lan buradaki baharatlar.
Ne oyunu?
Bilmem.
Dama değil.
Chess.
Chess ne ben bilmiyorum.
Satranç ama bunların satrancı.
Ha, aynı mı gene mantık?
Yok, no.
Ha? Şuradan Halil mandalina alıyor. Şu ne? Şu ne?
Bilmiyorum.
What is this? What is this?
Al dayı.
Aç bakayım abla.
Thế thì cho bảo là bắp rể được thì bắp rể đấy vẫn ok. Tất cả đi cô lơ một cân.
Ha, ben gidiyordum.
Ben pazarı gezip geleyim.
Ne?
Sen işeyeceksin mi?
Ha.
Ben şöyle bir çekip geliyorum.
Tamam. Anahtar.
Sen de?
Ben arkaya koydum.
Hı. Hadi bay. Şöyle bir pazarı çekelim sizinle dedim. Meyveler falan. Ablalar, abilerimiz koymuş. Şurada şöyle. Ablamız güzel ürünler satıyor. Balıklar malıklar var. Ama işte ipek böceği var. Etler bu şekilde açıkta. Günlük kesim bunların hepsi. Böyle yakışıklı abimiz var. Tavuklar filanlar. Baharatlı maharatlı. Yumurtalar çiftlik yumurtası. Böyle tazesini bulamazsın. Bu abla satıyor. Böyle. Etler yeni kesim taze. Vallahi pazar böyle. Evimiz, mutfağımız olsaydı buradan alıp alıp pişirirdik. Alıp alıp pişirirdik. Ama mutfağımız yok. Hemen şuradan şöyle geçelim. Güzel ürünler var. Çöp ağzına kadar dolmuş. Şimdi biz buradan geçtik. Mükemmel. Tazecik tazecik. Şu neymiş? Şeye benziyor. Vallahi şeye benziyor. Şevketi Bostan'a benziyor bu. Kök. Şu da değişik bir ot. Neyse. Güzel şeyler var. Canlı canlı. Ablamız tavukları bugün kesmiş daha yeni. Şurada da domuz pişiriyorlar. Şura fırın. Vallahi ördeğe bak, kocamanmış. Şöyle bakıyoruz. Meyve.
Pişirme muzları. Abla diyor güzel olur akşama yemek yap bunları. Pişir, herif sana tekrar aşık olacak diyor. Valla ben de böyle geziyorum sizinle beraber. Çeke çeke geziyoruz. Nereye gideceksin abim? Karar ver. Arkaya mı öne mi? Tüt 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 tüt. Tüt tüt. Onlar gibi artık ben de dürtlüyorum. Düt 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 diyerek gidiyoruz. Etler taze kesim, bugün kesilmiş. Ablamız kese kese pişiriyor valla. Ördeğe pişirmiş. Bizim mahalle ilginç mahalle. Allah şu tipine bakar mısın? Yatmış en babasının kucağına. Tatlı şey. Nereden dönüyoruz? Neyse gidiyoruz. Geçemiyoruz ki yoldan geçemiyoruz. Geçemiyoruz. Mahalle aşağıki mahalle, bizim mahalle, yukarıki mahalle. Geç abim geç. Bizim mahalle yukarı. Burada bak kurutulmuş etler var. Böyle alıyorsunuz, akşam yemek yapıyorsunuz. Buradan geçebilene aşk olsun. 3 kişi binmişler. Abi önüne bak. Ezeceğim beni. Bizim mahalle, yukarıki mahalle. Çarşı pazar böyle, çarşı pazar karışık. Gördüğünüz üzere kalabalık. Bir yoğunluk var. Abla suyunu içiyor, yanmış, içi yanmış yazık. Ne yediyse. Hangi tarafa gitsem bilemedim şimdi. Direkt mi gitsem? Yolu da kaybetmek istemiyorum. Şöyle daldım vallahi. Allah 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 diyerek geçiyorum. Bakalım şurada ne varmış. Şöyle bakalım dükkanlara. Buradan karşı yola geçeceğiz. Karıştırmayalım. Vallahi burası da Çinlilerin hediyelik dükkanları gibi.
Barber shop varmış. Bakalım neler var. Buralar toptancı gibi. Şöyle toptan alıyorsun her şeyi. Gelip dükkanına alışverişini yapıyorum buradan. Vallahi değişik değişik şeyler var. Gel bebeğini sevindir, cipsini al. Toptancı gibi bir yer. Çerez var. Şöyle karşıya geçelim. Burada şeyler var. Şurada şöyle şekerler var. Şekerlemeler var. Değişik değişik şeyler var. Geliyorsun kiloyla alıyorsun herhalde burada. Allah jeli mi meyve mi? Ha, gümiymiş, gümü şeker. Tek tek poşetlemişler. Şunlar da şöyle meyve galiba bunlar. Alıyorum buradan. Şöyle. Burası böyle gidiyor. Püsküviler falan, püsküvit var. Kek var. Şekerler var. Şunlar da bizim lokuma benziyor aynı. Burası böyle gidiyor. Şuradan şöyle dönelim artık. Yeterince buraya gezdik. Çitlek var. Burada biliyorsunuz çitlek bunların kültürü, bizim de kültürümüz kesinlikle. Şöyle bakarak gidelim. Hem de size de göstereyim neler varmış, neler yokmuş. Çekil çocuğum. Çekil oğlum. Abi oturmuş böyle ya da abla. Şöyle. Ve beni sevindir. Kendini sevindir ürünleri var. Jeliler var. Halil ben yukarı çıkıyorum dedi. Ben de dedim dur bir pazarı ben sizin bir çekeyim dedim. Bir de benim gözümden pazarı görün dedim.
Bura vallahi biraz toptancı gibi bir yer herhalde. Vallahi değişik bir ülkeymiş gerçekten. Farklı bir ülke. İşte buranın da yaşantısı, yaşamı böyle. Vallahi böyle işte bildiğiniz gibi. Şurada abi içki satıyor. Şurada bulaşık yıkanıyor. Çaydanın içine kaynamış su koymuş. Vallahi böyle işte. Ablanın kafası ağrımış, kafasına şey yapıyor. Gerçekten şuradan geçebilene aşk olsun. Biri motoruyla alışveriş yapıyor, öbürü geçmeye çalışıyor, öbürü düt diyor. Abimiz yukarıdan bakıyor, çamaşırlarını sermiş. Aşağı bir şeyler söylüyor. Ablamız çok hijyenik bir şekilde balık temizliyor. Kaldığımız mahalle böyle mahalle. Diyoruz bizim mahalle, aşağı iki mahalle. Dürtleye, dürtleye, dürtleye geçiyorlar. Dürt dürü, dürt dürü, dürt dürü, dürt.
Keyfimin patronu açıldı mı ekran dünya bize dar.
Dürtleme, önce ben bir geçeyim.
Halil'in elinde kadeh tadına bakar her diyar.
Bizim otel neredeydi?
Seyahatin önündeki tek engel kapının eşiğidir der.
Bakacağız.
Valiz hazırsa macera başlar, her yol bize eser.
Dördünü verse alacaktık ama vermedi.
Vay vay vay, keyfimin patronu yine yolda. Bam bam bam, macera çalıyor kapıda.
Hadi bakalım. Birazdan otelde görüşürüz.
Vay vay vay, tadını çıkar her anında. Bam bam bam, dünya bizim soframızda. Vay vay vay. Din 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 dim day din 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 dir bay din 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 dim day.